Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara Gökleri kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere dün bir çekiliş videosu yayınladık tekrardan arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz dumanımız için şöyle göstereyim ben size. Bu erkeğimiz için dün bir çekiliş videosu yayınlamıştım. Videomuza katılımlar devam ediyor. Bilginiz olsun. Son 2 gün kaldı kuşumuz için. Kuşumuza sahip olmak istiyorsanız kıymetli dostlar, videomuzun altına isim soy isim katılıyorum, yeterli bizim için. Katılan katılmayan herkese şimdiden Allah razı olsun diyoruz. <clears throat> Biliyorsunuz başlatmış olduğumuz <clears throat> yeni yavrularımız var. Şimdi onları bir sizlerle beraber yavaş yavaş bir uçum vereceğiz. Eğitimler devam ediyor. O sebepten dolayı da bir video çekeyim istedim. Umarım güzel olacak arkadaşlar. Hem bir uçum videosu izleriz, hem de işte videomuzdan bahsederiz. Dediğim gibi katılımlar güzel gidiyor. Yani Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Yalnız bırakmadınız bizi. Kıymetlisiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle yavaştan kuşlarımızı çıkartalım. Şunu bir koyalım dumanlıyı. Dumanlımızı. Evet değerli kardeşler, dediğim gibi yani dumanlı çekilişimiz devam ediyor. Katılmak isteyen arkadaşlarımız dünkü çektiğimiz videomuzun altına isim soyisim katılıyorum yazmaları yeterli. Beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hadi hiç durmadan kuşlarımızı uçurmaya başlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet kıymetli kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hiç durmadan kuşlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi burada Bay Güvenlik bekliyor. Sabah neşem benim, fıstığım. Ya bakayım kızım. Pıçık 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 pıçık. Bay Güvenlik. Orada bekliyor dursun arkadaşlar. Bunları bir ince emlemiştik. Rahatlamışlardır. Dediğim gibi yavru uçumlarımız devam ediyor. Şurada görmüş olduğunuz yavrularımız da tüy dizimlerini yaptıktan sonra onları da uçuma alacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi ikinci çekiliş videomuzda olan balgafa boz dumanlı. Bunu şimdi arkadaşlar <clears throat> bununla beraber beyaz yavrumuzu Kovalayacağız. Şöyle bir daha göstereyim. Bir saniye şöyle bir dursun arkadaşlar. Bakın şöyle. Koyu dumanlı kirli yavrumuz da çıktı gidiyor. Bir beyaz yavrumuz da çıksın. O da geliyor gördüğünüz gibi. O da yerini aldı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşler. Beyaz da yerinde, sıkıntı problem yok. Şurayı bir kapatalım. Evet. Orada şuradan yer alalım. Arkadaşlar buradan kökümüzü alalım. Beyaz palazlandı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsini kaldırdık. Her şeyi doğaçlama gördüğünüz gibi tamamıyla kendi emeklerimle size bir şey yapmaya çalışıyorum burada. Hem yaşadığım duyguyu size aktarmaya çalışıyorum. Sanmıyorsam bir tane kaçak geldi arkadaşlar. Evet. Kuşların arasında bir tane kaçak var şu anda. Bakın arkadaki. Boz dumanlı galiba. Durun bir saniye. Aynen. Bir tane kaçak geldi abiler. Bakalım bir kuşlarımız şurada uçuyor. Beyaz da şöyle geziyor. Öbür arkadaşlar da yukarılarda bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Gelen kuşumuz galiba gitti. Gördüğünüz gibi tüy dizimi dizmiş yavrular. Canavar gibi uçuyor arkadaşlar. Yeter ki tüylerini dizdikten sonra uçma verin siz o hayvanlara. Yavrularımıza da maşallah deyin lütfen. Allah'ım nazarlardan saklasın fındıklarımızı. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden soylu kanlı yavrularımız.
Beyaz piyasada yok ha. O da oradaymış. O da orada bakın arkadaşlar, yavaş yavaş bel kırmaya başlamaya çalıştı. Bay Güvenlik, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Hı? Malgafa bozdumanlı arkadaşlar, çekiliş kuşumuz. <clears throat> Dediğim gibi o da yavru ekesi. İdmanları devam ediyor. Söktü yani, taklayı çevirdi. Bakalım bu saatten sonra ne olacak? Nereye bulursa orada yatıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Taklayı attı. Kaçırdı yani, çevirdi. İnşallah sıka falan düşmez. Ama şöyle bir şey, ben kendi kuşlarımda şöyle anlatayım ben size. Fazla sıka girme yaşamadım. Neden diyeceksiniz? Bakın. Sizler de benim dediğimi uygulayın. Sökmüş bir kuşun ne kadar rahat oyun sergilediğini göreceksiniz. Yavrularınız tüyden çıkana kadar hiç uçurmayın. İlk tüylerini atsınlar, yavruluk tüylerini. O kuşu bir uçurun. Bir de böyle deneyin. Nasıl rahat söktüğünü göreceksiniz. Evet arkadaş, yavrular bayağı da güzel uçuyorlar. Yaklaşık bir 7-8 dakikadır uçuyorlar yani. 10 dakika olacak neredeyse. Nefesleri güzelce açıldı Allah'ın izniyle. Onları bir şimdi alaşağı yapalım bir. Nerede arkadaşlar? Burada var. Şu anda 4 silahşör geziyor. 5. silahşör de orada.
Gördüğünüz gibi kıymetli kardeşlerim, kuşlarımız geziyor. Sıkıntı problem yok. Umarım keyif almışsınızdır. Sabah sabah bir kuş uçuralım dedim. Bal kafa boz dumanlı. Beyaz yavru da geldi bakın. Bakın ağzını açma falan yok, gördünüz mü? Hava da sıcak yani, yine güneş var. Şimdi canavarlar uçuyor. Evet güzel kardeşlerim. Güzel bir sohbet ettiğimizi düşündüm. Güzel de oldu. Yavrularımıza bir tur atladık şöyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenmeyi, bana abone olmayı, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Çekilişler devam ediyor. Videolar da var. Hiç durmadan seyredelim, beğenelim, katılalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın.